Balıkesir Valisi Ahmet Turhan, Balıkesir Milletvekilleri, askeri yetkililerin katıldığı taziye ziyareti sonrasında belde sakinleri ve basına açıklama yapan Bakan Günay, Erol'un annesini ve kız kardeşlerini gördüm. Çok zor bir şey. Bir anne çocuğunu askere gönderiyor. Oğlunun ölüm haberini almak herhalde dünyadaki en zor şeydir. Bu şehit cenazelerinde söz bulmakta ve derdimi anlatmakta zorluk çekiyorum. Şehitlerimiz ölmüyorlar. Onlar bir davanın, bir mukaddesin arkasında oldukları için ölmüyorlar. Allah milletimizin birliğini ve bütünlüğünü bozmasın. Çünkü son zamanlarda inanılmaz bir tahrikle uğraşıyorlar. Her zaman içimize ayrılık ateşi, nifak tohumu salanlar var. Dünyanın her yerinde terör var. Allah yardımcımız olsun dedi.
Zor bir şey. Şimdi annesini ve kardeşlerini gördüm Erol'un. Zor bir şey. Bir anne çocuğunu askere gönderiyor. Ee, oğlun öldüğü haberini almak dünyadaki galiba en kötü haberdir. Bir oğlun doğdu haberi belki dünyanın en güzel haberidir babalar ve anneler için. Ama bir oğlun öldüğü haberi dayanılmaz, insanın içini yakan bir haberdir ve ben o yüzden bu şehit cenazelerinde, bu gencecik fidanların ölümünde e, söz bulmakta, e, derdimi anlatmakta zorluk çekiyorum. Bir tek tesellimiz var. Biz inanıyoruz ki bizim inancımıza göre şehitler ölmüyor. Onlar bir inancın arkasında, bir davanın arkasında, bir vatanın arkasında, bir mukaddesin arkasında dik durdukları için ölmüyorlar ve sonsuza kadar öyle yaşıyorlar.